Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bızı alıyoruz. Bız, bız, bız. Bugün bız alıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? İlk bence bir bızı alalım. Ve karakterimiz Bız geldi. Hoş geldin Bız. Ve karakterimiz geldi arkadaşlar. Ben şöyle fotoğraf da çektim. Tamam. Şimdi önceki sezondan hepsini Buzz'a vereceğiz arkadaşlar. Buz nerede? Ah, Buz. Beklettin bizi Buz. Beklettin bize. yedi seviye garanti, daha çıkar mı bilmiyorum. Buzumuz oldu arkadaşlar. Ben şu an çok mutluyum. Buz. Şu andaki sezona geri döndüm. Ve insanların hepsini buza verelim. Verelim. Şunu da verelim. Oh, maxlanacak gibi. Ama pek sanmıyorum. Ben şu an çok sevinçliyim. Bızım oldu ya. <clears throat> İlk defa Brawl Pass aldım arkadaşlar bu arada. Şimdi bızı bir yükseltelim mi? Önce yükseltelim. Param yetecek mi onu bilmiyorum. Bence ilk bir şeyleri açsak mı? Çünkü param yetmeyebilir. <clears throat> Bir tane kutu açayım. Bir şey çıkmadı. Ben yükseltebildiğim kadar yükselteyim. Keşke o paraları harcamasaydım. Neyse. Şimdi hadi. Paramız yetmedi. <clears throat> Altı seviye oldu. Daha çıkar da yetecek mi acaba? on sekiz kaç liramız var bizim?
Bir de mega kutu açalım, bir şey çıkmadı. Ya kırk altını kaybettik arkadaşlar. Buzla bir el atayım. Ondan sonra şey yapayım. Videoyu kapatayım. Arkadaşlar bana buradan istek atabilirsiniz. Kulübüme de gelebilirsiniz. Ben şunu buz yapayım. Hmm, bir tane atalım. Ben zaten buzu çok kasacağım arkadaşlar. Acayip fazla kasacağım ben buzu. Bir maç atayım. Ondan sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. Keşke altın yetseydi. Keşke altın yetseydi ya. Neyse. <clears throat> Buzun aksesuarını başka kutudan alırız. İnşallah çıkar buzun aksesuarı. Buzum oldu be. Ben bu buzu çok kasacağım. Yerel T R'ye gireyim büyük bir ihtimalle. Hatta onun sesini bile... Aa, neyse. Ben hemen yerel T R'ye bakayım arkadaşlar. Ondan sonra video kapatayım. Ama yerel T R'de olamam. Çünkü herkes buza aldı. <clears throat> Kaç kupa lazım ona bakalım. Savaşçılar diyelim. Baz değil. Kaç kupa lazım? Bayağı kasmışlar. Ya yapamadım dur. Bayağı kasmışlar burada. Bayağı. Biz de kasabildiğimiz kadar kasacağız. İnşallah bir yerel T R görürüz. Ne kadar kupa kasmam lazım acaba? Fazla. Ses için üzgünüm arkadaşlar. yedi yüz elli kupa galiba. En son baktığımda yedi kupayla yerel T R'ye giriyorlardı. Aynen. yedi yüz elli kupa yapmam lazım. Neyse. İnşallah yaparız. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.